Merhaba arkadaşlar. Şimdi artık hareket konusuna başlıyoruz. Ee, şimdi hareketin tanımıyla başlayacağız. Hareket nedir? Hareket çeşitleri nelerdir? Sonrasında da konum, alınan yol, yer değiştirme vesaire gibi kavramlar üzerinden devam edeceğiz. Şimdi başlayalım. Hareket dediğimiz şey bir cismin bir noktadan başka bir noktaya gitme sürecine biz hareket diyoruz. Yani konum sürekli değişiyorsa cisim hareket ediyor demektir. Yani e, şartımız konumun sürekli değişiyor olması. Ve arkadaşlar şu önemli, bakın, hareket göreceli bir kavram. Ne demek göreceli bir kavram? Yani kişiden kişiye göre değişiklik gösteriyor olabilir. Yani bir gözlemciye göre hareketli olan bir şey başka bir gözlemciye göre hareketsiz gibi görünüyor olabilir. İşte biz buna görecelilik diyoruz. Yani o zaman e, mesela buna örnek verecek olursak ve biz bu seçilen noktaları da referans noktası diyoruz. Hani gözlemcinin o seçtiğimiz noktalara referans noktasına göre, yani seçilen referans noktasına göre hareketli sayılan bir cisim başka bir referans noktasına göre durgun olabilir. Referans noktası dediğim mesela bir hareketlinin konumunu belirleyeceksin. Mesela nereden işte atıyorum bir sıfır noktası seçtin. Hareketli de şurada olmuş olsun. Referans noktan neresi? Bunun senin başlangıç olarak kabul ettiğin noktaya referans noktası diyoruz. Yani e, mesela burada bir gözlemci varsa referans noktası burası. Başka bir gözlemci harekete buradan bakıyorsa onun referans noktası burası. Yani referans noktasını daha çok başlangıç noktası olarak da algılayabilirsiniz. Şimdi buna örnek verecek olursak bu görecelilik olayına. Şimdi trenin içerisinde oturmakta olan bir yolcu trenin içerisindeki başka bir yolcuya göre durgunken dışarıdan bakan bir gözlemciye göre ise hareketlidir. Şimdi bakın, burada oturan yolcumuz var, görüyorsunuz. Ee, ve burada birinci gözlemcimiz olmuş olsun. Buna birinci referans noktası dedim. Şartım neydi? Konumun sürekli değişiyor olması. Şimdi bakın bu ikisi arasındaki konum, e, yani bunun konumu burada, bununki burada. Bu iki konum arasındaki fark belli. Tren ilerlese de, yani tren hareket ediyor olsa da bu ikisi arasındaki e, konumlar arasındaki fark değişmeyecek. Yani bu ikisi arasındaki fark hep aynı kalacak. Dolayısıyla birinci, birinci gözlemciye göre, yani birinci referans noktasına göre e, bu kişi, bu gözlenen kişi hareket etmiyordur. Yani durgundur. Çünkü ikisi de aynı hızla gidiyor. İkisi de aynı yer değiştirmeyi yapıyor. Dolayısıyla konumları da, aralarındaki konum farkı da değişmediği için, yani aralarındaki yer değiştirme de değişmediği için o zaman bu birinci gözlemciye göre bu kişi hep hareketsiz. Ama dışarıdan bakan gözlemciye bakalım. Buna bakıyor.
Bir bu konumdaydı. Mesela bununla bunun arasındaki şey uzaklık bu kadar olmuş olsun. E sonra bakın uzaklaştıkça uzaklık bu kadar gitti. Yani daha farklı bir konumda gördü. Buraya gittiğinde mesela burada görecek. Gittikçe bakın konumu ne yapıyor? Değişiyor. Bir burada gördü, bir burada, bir burada. Sürekli bakın yataydaki yer değiştirmesi de değişiyor. E bu durumda o zaman bu ikinci gözlemciye göre, yani ikinci referans noktasına göre nedir bu? Hareketlidir. İşte biz buna hareket göreceli bir kavramdır diyoruz. Bakın buna göre durgun olan buna göre hareketli olmuş oldu. E, bunu da bu şekilde açıklamış olalım. Şimdi gelelim hareket çeşitlerine. Hareket çeşidi dediğimiz üç çeşit hareket çeşidi var. Bunlardan birincisi öteleme hareketi. Öteleme hareketi cismin bir doğru boyunca dönmeden sadece ilerleme hareketi yapmasına öteleme hareketi diyoruz. Örnek vermek gerekirse mesela düz yolda yürüyen bir insan ya da ağaçtan meyvenin yere doğru böyle dümdüz düşmesi nedir? Bunlar bir öteleme hareketi. Ya da işte bir masayı e, kaydırdığımızda şöyle kayma hareketi yapması da yine nedir? Bir öteleme hareketi. Yani doğrusal bir yolda dümdüz gitmesini de diyebiliriz öteleme hareketine. Dönme hareketi ne? Bir cismin sabit bir nokta etrafında öteleme yapmadan hareket etmesi. Sabit bir noktamız var. Yani şöyle diyelim, şu bir sabit noktam ve bunun etrafında ne yapıyor? Hiç öteleme yapmadan bunun etrafında hareket ediyor. Bu olaya ne diyoruz biz? Dönme hareketi. Örnek verecek olursak dönme dolaptaki e, dönme dolap, Luna Parklardaki dönme dolap ya da saatteki akrep ve yelkovanın ilerlemesi. E, bunlar dönmeye, e, dönme hareketinin örnektir. Üçüncüsü ise arkadaşlar titreşim hareketi. Titreşim deyince öyle aklınıza hemen cep telefonu titremesi gelmesin. Ne demek titreşim hareketi? İki nokta arasındaki gidip gelme hareketine. Yani şöyle bir salınım hareketi. Mesela şunun için düşünürsek şöyle bakın, gidip geliyor, gidip geliyor. Şu bir salınım hareketi. Bu nedir? Titreşim hareketidir. Buna örnek vermek gerekirse mesela salıncağın sallanması. Mesela gitar teline şöyle bir dokunduğunuzda telin gidip gelmesi ne ses çıkıyor zaten. Orada gitarın telinin hareketi yine titreşim hareketine örnektir. Şimdi bakın bunlara hep birer birer örnek verdik ama şunu da bilelim ki bir cisim bu hareketlerden birini yapabileceği gibi ikisini ya da üçünü de aynı anda yapabiliyor. Mesela iki tanelere birer örnek vermişim. İlerlemekte olan futbol topu. Futbol topu dönerek ilerliyor. Hem ne yapıyor? Yatayda doğru boyunca yol alıyor hem de dönüyor. Yani dönerek ilerlediği için hem dönme hareketi yapıyor hem ilerlediği için öteleme hareketi yapıyor. Ee, bir diğeri ise Luna Park'taki kamikaze'ye bakalım. Nasıl bir şey o kamikaze? Şöyle önce bir gondola gibi git gel yapıyor. Git gel gel yapıyor. Sonra hızını aldıktan sonra şöyle bir tepe taklak dönüyor değil mi? Yani bir tam tur atıyor böyle. O zaman o ne yapıyor? Ee, hem şöyle bir gidip gelmesinden dolayı bir titreşim hareketi yapıyor. Hem de bu tepe taklak dönüp tam bir tur atması da neyi yapıyor? Dönme hareketini yapmış oluyor.
Ee, bir de bungee jumping örneği ne yapıyor? Yukarıda mesela iple atlıyorlar. Sonra o ip aşağıda artık ne yapıyor? Şöyle bir salınım hareketi değil mi? Bir git gel yapıyor aşağıya vardığında artık. Yani havada bir yerde tam ipin e, uzunluğu bittiğinde şöyle bir git gel hareketi yapıyor. Dolayısıyla orada git gel hareketi titreşim ama aşağı doğru gittiği o harekette de öteleme hareketi diyoruz. Tabii bunları çoğaltabiliriz. İkilisini, üçlüsünü vesaire çoğaltılabilir. Bunlar sadece birkaç örnek. Şimdi hareketle ilgili bir diğer kavramımız da yörünge. Yörünge ne demek? Yörünge dediğimiz şey bir cismin hareketi boyunca izlediği yola biz yörünge diyoruz. Yörüngeyi de yine kendi arasında üçe ayırdık. Doğrusal yörünge, eğrisel yörünge ve dairesel yörünge. Peki nedir bu? Mesela doğrusal yörünge diyeyim dediğim işte ağacın dalından düşen meyvenin izlediği yol nedir? Doğrusal yörünge. Bakın doğrusal dümdüz aşağı düşmüş. Ya da işte bir insanın düz yolda yürümesi nedir bu? Doğrusal yörüngede yürüyor. Yani dümdüz e, hareket etmesi. Eğrisel yörünge ne? Örnek verecek olursak mesela kuşların hareketi. Bakın şöyle bir eğrinin üzerinde kuşlar uçuyor. Ne yapmış oluyorlar? Eğrisel yörünge üzerinde hareket etmiş oluyorlar. Ya da dairesel yörünge ne oluyor? Bakın dönme dolabın izlediği şu yolaysa dairesel e, yörünge diyoruz. İşte gördüğümüz gibi e, yörünge ile ilgili kavramlarımız da bunlar. Şimdi artık geldik daha önemli noktalara. Yani konum, işte yer değiştirme, alınan yol gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Şimdi bunlardan birincisiyle bir başlayalım. Konum diyoruz. Konum bizim için önemli. Bir cismin başlangıç noktasına yani referans noktasına olan uzaklığına cismin konumu denir. Başlangıç noktasından cisme uzanan vektöre de konum vektörü. Konum arkadaşlar vektörel bir büyüktür, büyüklüktür. Nedir vektörel büyüklük? Yönlü büyüklükler. Ee, yani bir başlangıç noktası, doğrultusu ve yönü olan büyüklüklere biz vektörel büyüklük diyorduk. Ve birimi de metre. Sonuçta bir uzunluk ölçtüğüm için birimi metre ve vektör olduğu için x ama üzerinde de şöyle bir vektör işaretiyle gösteriyoruz. Mesela bakın burada bir x vektörünü çizmiş. Başlangıç noktasından ne yapıyoruz? Cisme doğru uzanan bu doğru nedir? Konum vektörüdür diyoruz. Bakın bu başlangıç noktasına referans noktası diyoruz. Bu vektöre de konum vektörü diyoruz. Ve diyelim burayı ölçtük. Atıyorum ne kadar geldi? elli metre. O zaman konumum nedir? X eşittir elli metre olarak ben burada konumumu yazabilirim. Şimdi bakalım konum vektörüyle ilgili birkaç bir örnek bakalım. Ne demiş bize bakın.
Konum vektörünün pozitif ya da negatif olması seçilen yön ile ilgili. Şimdi biz ne dedik? Konum vektörel demiştik. Yani konum vektörelse artı ve eksi değerler alabilir. Ama bu artılık ve eksilik onu az ya da çok olduğu anlamına getirmez. Bu artılık eksilik vektörlerde ne belirtir? Yön belirtiyor. Yani başında artı varsa bu hareketlinin artı yönde konumunun değiştiğini, başında eksi varsa bu hareketlinin konumunun eksi yönde değiştiğini gösterir bize. Ee, şimdi bunlar ne dedik? Sadece yön belirtir. Ama konum vektörünün büyüklüğü ise daima pozitif. Bakın büyüklük derse ayrı, konum vektörü derse ayrı. Önce bakın büyüklük e, vektör olarak bulalım, sonra da büyüklük olarak yazalım bunları. Şimdi başlayalım bir yerden. Önce x bir vektörü. Vektör dediği için bakın üzerine vektör işaretimi koydum. Bakalım ne kadarmış. x bir kaç birim, kaç birim bakalım? bir, iki, üç birimlik bir vektör değil mi? Ee, ve hangi yönde? Bakın sağ buraya artı, bu tarafa eksi dedim. Artı yönde olduğu için x bir ne oldu? Artı üç birimlik bir vektör olmuş oldu. Yani konumum ne kadar? Artı üç birim. x ikiye geçelim. x iki vektörü. x ikiye bakıyorum. O sıfırdan başlamış beşe kadar gelmiş. Yani bakın bir, iki, üç, dört, beş birim. O zaman x iki eşittir. Yine o da artı yönde olduğu için artı nedir? beş birim. Şimdi x üçe geçiyorum. x üç yine üzerine vektör işaretimi koydum. Ee, yine artılığını eksiliğini belirtmek zorundayım. Bakın bu ters yöne gitmiş. Sıfırdan başlamış, eksi altıya gitmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Büyüklük olarak altı birim. Ama hangi yön? Eksi yön. O yüzden başına ne yapıyorum? Eksi altı birim diyorum. Peki x dörde bakalım. x dört konumu neymiş? x dört konum vektörünü inceleyelim şimdi. Bakın o da sıfırdan başlamış. bir, iki, üç, dört birim gitmiş ama nereye? Eksi yöne. O zaman bu da nedir? Eksi dört birimdir diyoruz. Peki bunları büyüklük olarak yazsaydım. Ne dedim? Büyüklük daima pozitif demiştim. O zaman bunların büyüklüklerine bakalım. Büyüklük olarak yazsaydık. Büyüklüklerini yazalım diyelim. Şimdi bakın x birin büyüklüğünü şöyle ifade ediyoruz. Tamam, vektörümüz var ama mutlak değer içerisinde gösterdiğim şey nedir? Bunun büyüklüğü. Büyüklük olarak dediğimde şu artıların eksilerini hiçbirini görmüyorum. Ne kadar büyüklüğü? Direkt üç birim. x ikiye bakıyorum. Artılık eksilik beni ilgilendirmiyor bakın başına mutlak değer koyunca. Büyüklüğü bu mutlak değerle gösteriyorum. Bunlar hep büyüklükleri. x ikinin büyüklüğü ne kadar? beş birim. x üçe bakıyorum.
x üçün büyüklüğü, bakın yön olarak eksi olmasına rağmen büyüklük dersem büyüklük demek başında bunun artısı eksisi artık bizi ilgilendirmiyor demektir. Büyüklük olarak ne kadar? altı birim. Direkt bunu yazıyorum. x dördün büyüklüğüne bakacak olursam da x dördün büyüklüğü de ne kadardı? Eksi dört ama büyüklük sorduğu için eksiği atıyoruz. Ne kadar oldu bunun da büyüklüğü? dört birim de bunun büyüklüğü olmuş oldu. İşte konum e, arkadaşlar bize aslında daha çok karşılaşacağınız kısmı şurası. Yani konumlarda mutlaka burada artı eksi vektörlerini göstermeniz gerekiyor. Ama büyüklük derse artılık eksiliği tamamen siliyoruz. Tıpkı mutlak değer içine giren sayı nasıl hep artı çıkıyor? Bakın burada da büyüklüklerin hepsi nedir? Artı çıkıyor diyoruz. Şimdi e, bir sonraki videoda artık yer değiştirme, e, alınan yol gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Konum bunun için çok önemliydi. E, bunun yine devamında yer değiştirmeyle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.